Hadi oğlum. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Al al. Tamam, aç aç aç. <laughs> Aç. Doydun mu? Aç. Olmaz, bir tane daha vereceğim, aç. Doyman lazım, aç. Aç aç aç. Aç. Aferin. <laughs> Şöyle yan dur. Kocaman oldu kocaman. <laughs> Al. Al. Bir tane. O da annesi. Çek onu da, onu da çek. İşte annesi. Ama bakmıyor. Hain. Ben de çek. Aç aç aç. Al al. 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 Aferin. Hadi git yuvana git, hadi git. Heh. <laughs> Neydi bunun adı?
Bicirik.
Ha, bicirik. Bicirik. Al. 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 Doymuş doymuş. İyi, afiyet olsun, kahvaltını yaptın.
Sıra sende.
Hadi sıra bende. Ne var kız? Week. Ne week? Niye yavruna bakmıyorsun sen? Ha? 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 Tamam, kapat.
Nereye basayım?